Merhaba. Değerli dostlar, konumuz Fatma Girik. Fatma Girik'e saldırılar var. Bugün YouTube'da bir kanalla Fatma Girik'i konu edinmiş. Yorum yazanların çoğu çok iğrenç, çok çirkin şeyler yazdı Fatma Girik'le ilgili. Fatma Girik'e karşı bir linç kültürü başladı. Bu nedenle bu videoyu yapmaya karar verdim. Evet, konumuz Fatma Girik. Bildiğimiz gibi Fatma Girik bin dokuz yüz elli yedi yılında sinemaya on dört yaşında başlıyor annesinin aracılığıyla. Annesi de küçük rollerde oynayan bir Yeşilçam oyuncusu. bin dokuz yüz elli yedide başlıyor. Fakat Atıf Yılmaz, Osman Faik Seden ve Lütfü Akad gibi devler Fatma Girik'ten oyuncu olmaz diyorlar. Oyunculuğunu beğenmiyorlar. Şimdi Fatma Girik annesiyle birlikte Sultanahmet'te bir gecekonduda kalıyor. Atıf Yılmaz bir film çekecek oluyor. Herhalde elli yedi yılı mı o yıllar olsa gerek. Atıf Yılmaz bir film çekecek oluyor. Figüran arıyorlar. Bunlar seviniyor. Cebindeki son parayı dolmuş parası yapıp Beyoğlu'na geliyorlar. Beyoğlu'nda Atıf Yılmaz Fatma Girik'i beğenmiyor. Rolü başkasına verince cebindeki o son parayı dolmuş parası yapmışlar. Beyoğlu'ndan Sultanahmet'e kadar anne kız ağlayarak yayan yürüyerek gidiyor. Dolmuşa binecek paralar yok. Aç kalıyorlar yani. O kadar yoksul. Gecekonduda yaşıyorlar. Tabii yıllar sonra e, Fatma Girik e, star olduktan sonra bu olayı anlatıyor Atıf Yılmaz'a. Atıf Yılmaz da kaleme aldığı bir kitapta bahsetmişti, okumuştum bu olayı. Atıf Yılmaz da şu şekilde değerlendiriyor. Nereden bilebilirdim diyor, yani onların diyor parasız olduğunu diyor, aç olduklarını diyor. Nereden bil-, bilebilirdim diyor. Demek ki onurlu oldukları için tabii aciz parasız dememişler. Fakat işlerinde bir yara olmuş bu e, olay. Şimdi elli yedi yaşında on dört çocuk yaşında sinemaya başlayan Fatma Girik on beş yaşında Memduh Ün'le aşk yaşamaya başlıyor. Evli olan Memduh Ün'le. Şimdi bu Yeşilçam gruplarında ve bugünkü izlediğim o kanalın adını vermek istemiyorum, reklam olmasın. O kanalda Fatma Girik'e saldırıların nedeni siyasi amaçlı, işte evli adamla birlikte oldu bilmem ne, çok çirkin hakaretler, şeyler. Şimdi elimizi taşın altına koyalım. Olaya objektif bakalım. Şimdi uluslararası hukuka göre on sekiz yaşında küçük olanlar çocuktur. Yani on sekiz yaşından küçük olan bir, bir kızla, kız çocuğuyla gönüllü olarak ilişkiye girdiğin zaman tecavüzden yargılanırsın hukuk devletlerinde. Eğer kızın yaşı on sekizden küçükse, kızın gönlü de olsa tecavüzden yargılanırsın. Şimdi Fatma Girik on beş yaşında bir çocuk Memduh Ün'le birlikte yaşamaya başladığında. Memduh Ün söylenene göre Fatma Girik'teki ışığı giriyor, yani iyi bir oyuncu olacağını. Ee, Atıf Yılmaz, Lütfü Akat ve Osman Faik Seden, özellikle bu üçü bundan oyuncu olmaz diyorlar. Neyse, şimdi on beş yaşında bir çocuğu linç etmek ne kadar ahlaklı bir durum. Şimdi ortada e, suçlanacak bir durum varsa o da Memduh Ün. Memduh Ün'ün yaşı yaşlı. Ama Fatma Girik çocuk. İkincisi, bu konuda eleştirilmesi gereken varsa Fatma Girik'in annesidir. Böyle bir ilişkiye ne kadar rolü var, ne kadar izin verdi, karşı çıktım çıkmadım mı onu da bilmiyorum. Yani on beş yaşında bir çocuğu linç ediyorlar. Amaç siyasi. Fatma Girik'in layık olması, Atatürkçü olması, ilerici olması, yurtsever olması. Yani Fatma Girik'in Araplaşmaya karşı olması, Cumhuriyet kadını olması. Bu buradan kaynaklanıyor. Ha, o yapılan olay doğru mudur? Tabii ki yanlıştır. Evli bir adamla şeye girmez. Ama Fatma Girik bir çocuk. Peki Necla Nazır çocuk mu? Şimdi Fatma Girik bu duruma gelmesi tabii ekonomik şartların da şeyi var. Sefalet içinde gecekonduda yaşıyorlarmış. Yani neticede Fatma Girik bir çocuk yani. Peki Necla Nazır'a, türbana giren Necla Nazır'a toz kondurmayan bu orospu çocuklarına soruyorum. Anası hariç orospu çocuğu diyeceğim ama bunların aslında anası da orospu, bu Fatma Girik'e saldıranlar.
Peki Necla Nazır çocuk muydu? Necla Nazır sinemaya yetmiş üçte girdi. Herhalde yaşı en az on sekiz vardı yetmiş üçte. Ferdi Tayfur'la kaç yılında ilişkiye girdi? yetmiş dokuz yılında. yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. on sekizin üzerine altı koy. Ne yapar? yirmi dört yapar. Yani Necla Nazır on sekizini bitirmiş. yirmi dört yaşında kazık kadar kadın Yeşilçam'dan parayı da kapmış. Fatma Girik gibi on beş yaşındaki Fatma Girik gibi sefalet içinde de değil. Evli bir adamla ilişkiye giriyor. Yani burada sen linç edeceksin, saldıracaksan Necla Nazır'a saldır. on beş yaşındaki çocuğa saldırma. Veya eleştireceksen Memduh'unu eleştir. Bir de şu durum, şöyle bir durum var. O dönemlerde yani bin dokuz yüz altmışlarda hangimizin annesi, babası, dedesi on beş yaşında kız çocuğuyla evlenmedi ki? O dönemde insanlar gelişmemiş. Kız çocuklar on dört on beş yaş dedim hemen evlendiriyorlardı. Şimdiki gibi bilinçli değildi. E, akraba evlilikleri de öyle. Hala akraba evliliği yapıyorlar. Şimdi akraba evlilikleri on beş yaşında e, bir kız çocuğuyla evlenmekten daha korkunç bir olay. Neden korkunç? Çünkü akraba evliliğinde çocukların sakat doğma, doğma riski var. Çift cinsiyetli doğma riski var. Amca kızı, teyze kızı, hala kızıyla evlenmeler. Ondan sonracığıma yakın akraba evliliklerinde doğan çocuklar çift cinsiyetli, sakat, geri zekalı doğma riskleri yüksek. Yani on beş yaşında bir kız çocuğunun evlen, evlenmesinden daha tehlikeli olan akraba evliliği daha tehlikelidir. Ben bunu derken yanlış anlaşılmasın, ben kesinlikle on beş yaşında Fatma Girik'in evlenmesini doğru bulmuyorum. Ben burada anlatmak istediğim şu. Fatma Girik masum, Fatma Girik çocuk. on beş yaşında bir çocuk. Yani on beş yaşında bir çocuk linç edilmez. Uluslararası hukuka göre on beş yaşında bir çocukla ilişkiye, gönüllü ilişkiye girsen dahi tecavüzden yargılanırsın. Ve nitekim Fransa'da var yani, gönüllü ilişkiye giriyor on beş yaşında, on altı, on yedi yaşında kızla gönüllü ilişkiye giriyor, tecavüz etmekten yargılanıyor. Evet, kız gönüllü ama yaş on sekiz değil, reşit değil henüz. Ama Türkiye'de sapık köpekle ilişkiye giriyor. Yargılanan diyor da köpeğin rızası vardı diyor. İşte <laughs> böyle komik olaylar da var. Yani şimdi Necla Nazır'a toz kondurmayanlar Fatma Girik'e saldırıyor. Ya Fatma Girik anlatmaya gerek yok. Belediye başkanlığı yapmıştır. Şişli Belediye Başkanlığı. Alın teri Yeşilçam'dan kazandı. Alın teri helal apartman ipotek yapmış. Yeşilçam'ın şeyin Şişli Belediyesi'nin sorunlarını çözmüş. Çamaşırhaneler açmış. Gelir sağlamak için Şişli Belediyesi'ne. Kendi alın teri helal parasıyla aldığı apartman ipotek yaptırıyor. Şişli Belediyesi'nin sorunlarını şey yapıyor. E, Fatma Girik'ten önceki Gülay isimli ANAP'lı belediye başkanı, kadın belediye başkanı ne yaptı? Şişli Belediyesi'nin paralarını çuval çuval doldurup Londra'ya kaçtı. E, bunları bilen var mı? E, yeni kuşaklar bilmez ama eskiler bilen bilir. Yani Fatma Girik böyle bir insandı. Fatma Girik ayrıca star olarak Yeşilçam'da gelmiş geçmiş en büyük oyuncudur. Bir numaradır. Star olarak, oyuncu olarak. Dört yonca içinde yıldız olarak en büyük Türkan Şoray'dır. Ee, ikinci Hülya Koçyiğit'tir yıldız olarak. Üçüncü Fatma Girik'tir yıldız olarak. Dördüncü Filiz Akın'dır yıldız olarak. Ama en oyuncu kadın star dendiği zaman Fatma Girik bir numaradır. Yani Yeşilçam'ın en büyük kadın oyuncusudur Fatma Girik. Bu belgelerle kanıtlanmıştır. Şimdi Fatma Girik eğer Memduh Ün tarafından aldatıldığını duymadım. Eğer Fatma Girik Memduh Ün tarafından aldatılsaydı, Necla Nazır gibi Fatma Girik de isyan etseydi beni aldattı diye, Fatma Girik'i ben savunmazdım, eleştirirdim. Fatma Girik eğer öyle bir şey olsa Fatma Girik'in itiraz etme hakkı yok. Ama Necla Nazır ne yaptı? Üzerine kuma geldi diye Ferdi Tayfur başkasına dedi, feryadı bastı. Şimdi Necla Nazır'ın böyle bir feryat basmaya hakkı var mı? Bir defa Necla Nazır evli bir adamla ilişkiye girmiştir. Ben onu bilmiyordum, sonradan öğrendim. Onu geç, o işin numarası. Nereden bilmiyormuş? Ferdi Tayfur'la bin dokuz yüz yetmiş altıda Çeşme filmini yaptı. yetmiş altıda tanıştı. yetmiş dokuzda üç sene içinde bilmiyor mu? Mümkün mü bilmemesi? O işin orospulu. Dediğim gibi Necla Nazır yaşını başına almış, yirmi dört yirmi beş yaşında kadın, evli adamla ilişkiye giriyor. Burada eleştirilmesi gereken Necla Nazır gibilerdir. Ama Necla Nazır'ın girdiği türban bütün pisliklerini kapatıyor. Bütün orospuluğunu kapatıyor. Fatma Girik layık olduğu için linç kampanyası var. Ne evli adamla. Ya on beş yaşında çocuk çocuk. Burada eğer saldırmanız gerekiyorsa Memduh'una saldırın. Saldıracaksanız Fatma Girik'in annesine saldırın. Bu, bu işte rolü var mı? Fatma Girik on beş yaşında çocuk. Buna rağmen yani bugün okudum, izledim YouTube'da bir kanaldaki yorumları falan. Bu nedenle bu videoyu yaptım. Aslında Fatma Girik'le ilgili video yapmak istemiyor, düşünmüyordum. Çünkü Fatma Girik her şeyle mükemmel bir insan. Büyük sanatçı, sanatıyla, insanlığıyla, her şeyiyle. Belediye başkanlığı yapmıştır, çalmamıştır. Çalmadığı gibi dedi, kaç oldu söylüyorum. Alın teri helal parası aldığı apartmanını ipotek yapmıştır. Fatma Girik böyle halkçı, Atatürkçü, ilerici, yurtsever bir sanatçıdır. Büyük sanatçıdır. Fatma Girik'in on beş yaşında yaptığı bir hatadan dolayı Fatma Girik'i yargılamak ahlaksızlık. Siz çocuğu yargılıyorsunuz ya. Çocuk, on beş yaşında çocuk. İlla ki yargılayacaksanız şöyle bir babanıza bakın, annenize bakın, ninenize bakın, dedenize bakın. Kaç yaşındaki, kaç yaşında evlenmiş? Evlendi, anneniz kaç yaşında evlenmiş? Nineniz kaç yaşında evlenmiş? Bir ona bakın. Fatma Girik'in döneminde on dört on beş dedim hemen evlendiriyorlardı o dönemlerde. Millet bilinçsizdi. Tamam, doğru değil evli bir adamla Fatma Girik'in birlikte olması. Tabii ki doğru değil ama çocuk çocuk. Eğer Fatma Girik on sekiz on dokuz yaşında olsaydı ben şunu derdim. Tamam, haklısınız. Fatma Girik'in yaptığı yanlış. Ama Fatma Girik'e gösterdiğiniz tepkinin aynısını Necla Nazır gibilerine gösterin. İkiyüzlülük yapmayın. Ama Necla Nazır'ın türbanı bütün orospuluğunu kapatıyor. Daha önce Necla Nazır'la ilgili video yaptım. Necla Nazır'ın çizgisine göre, inandığı İslam dinine göre Necla Nazır'ın Yeşilçam'dan kazandığı para haramdır. Madem türbana girdin Necla Nazır, Yeşilçam'dan kazandığı o haram parayı hayır kurumuna bağışlaması gerekir. Ondan sonra Allah'tan, Kur'an'dan dem vurması gerekir. Çünkü Necla Nazır'ın inandığı o Kur'an-ı Kerim'de Necla Nazır'ın kuma gömülerek taşlanmasını emreder. Necla Nazır'ın vermediği erkek kalmadı. Koklaşmadığı erkek kalmadı. Şeriata göre, o Kur'an-ı Kerim'e göre Necla Nazır kuma gömülüp taşlanır. O taktığı türbana göre, o hani sürekli Necla Nazır Kur'an'dan, Allah'tan ayetler okuyor, Allah'tan, Kur'an'dan bahsediyor ya, işte o Kur'an'da o Kur'an Necla Nazır gibilerini kuma gömüp taşlayarak öldürmeyi emreder. Kırbaçlanmayı emreder.
Ama Fatma Girik için aynısını diyemem. Fatma Girik sanatçıdır. Fatma Girik'in görüşüne göre laiktir, ilericidir, Atatürkçüdür. Fatma Girik'in Yeşilçam'dan kazandığı para alın teri gibi helal paradır. Çünkü Fatma Girik din tüccarı değil. Fatma Girik türbana girmedi. Fatma Girik türbana girseydi Necla Nazır gibi aynı acımasız sert eleştiri Fatma Girik'e de yapardım. Anlatacaklarım bu kadar değerli dostlar. Tekrar ediyorum. Fatma Girik on beş yaşında bir çocuk. Fatma Girik'i değil, saldıracaksanız Memduh'una saldırın. Saldıracaksanız eğer Fatma Girik'in bu ilişkide annesinin rolü varsa annesine saldırın. Saldıracaksanız babanızın, annenizin, ninenizin kaç yaşında evlenmiş onu araştırın. Eminim ki birçoğumuzun annesi, ninesi on dört on beş yaşında evlenmiştir. O dönemde Anadolu'da on dört on beş dedim hemen veriyorlardı. Çünkü toplum bilinçsizdi. Onun için on beş yaşındaki o masum çocuğa Fatma Girik'e saldırmayın. Biraz edepli olun. Beni de kendiniz gibi edepsiz yapmayın. Yeşilçam gruplarında da öyle. Fatma Girik'e saldırıyorlar. Necla Nazır'ın bir götü var, dönmüş, izleyen görmüştür. Götünün fotoğrafını çektirmiş Necla Nazır. Filmde değil yani, özel fotoğraf. Arkasıyla da şöyle bakıyor, götüne bakıyor. O türbana girmeden önce. Yeşilçam gruplarında o paylaşıldığı zaman isyan ediyorlar. Vay tövbekar olmuş kadın, bu fotoğrafı paylaşmayın. E amına kodumun çocuğu. Tövbekar olduysa o zaman Yeşilçam'dan kazandığı o haram paraları hayır, hayır kurumuna bağışlasın Necla Nazır. Çünkü Necla Nazır'ın o inandığı Kur'an-ı Kerim'e göre, o sürekli Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyor. O Kur'an-ı Kerim'e göre Necla Nazır'ın Yeşilçam'dan kazandığı para haram. Hayır kurumuna bağışlasın. Necla Nazır'ın o okuduğu Kur'an'da Necla Nazır gibi Kadir İnanır'dan tut, Kadir İnanır'a da vermiş. Bu Yeşilçam'da koklaşmadı, öpüşmedi, star kalmadı, jon kalmadı.
Necla Nazır'ın o okuduğu Kur'an'a göre Necla Nazır'ı kuma gömüp taşlanarak, e, taşlanarak öldürülmesi gerekir. Bunu Kur'an böyle emrediyor. Veya kırbaçlanması gerekir. Yok öyle her türlü orospuluğu yap, yaşlandıktan sonra götü çirkinleşince türbana gir, her şeyi kapat. Yok öyle beş kağıda dört tane Adana kebabı yok. Ha, gerçekten tövbekarsan Yeşilçam'dan kazandığın, erkeklerle koklaşarak kazandığın o haram parayı hayır kurumuna bağışlayacaksın Necla Hanım. Burada Fatma Girik süt kadar tertemizdir. Fatma Girik bu konuda saygı duyulacak bir sanatçıdır. on beş yaşındaki Fatma Girik'in yaptığı hatayı Yeşilçam gruplarında, YouTube kanallarında hakaret, küfür ederek saldırmak en büyük ahlaksızlıktır. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.